Afet müdahale ve hazırlık kapasitemizi e, birlikte nasıl e, daha iyiye taşıyabiliriz şeklinde bir e, sunum başlıkları oluşturduk. Bu nedenle kentimizdeki mevcut yapı stoğunu tanımak, diğer risk azaltma çalışmalarımızla bütünlük oluşturabilmesi adına Konak ilçemizde, Karşıyaka ilçemizde ve kent merkezimiz öncelikli olmak üzere tamamen yeniden yapılaşmaya konu olan binalarımız var. Onun dışında da tapu örneği gibi, ruhsat bilgisi gibi varsa elinde
Bina yıkıldığında sorumluluk.
Kepçe operatörlerine, özellikle ilçe belediyemizde çalışan tüm
Bir yandan hepimiz orada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Oradaki yaralara derman olmaya çalışıyoruz. Ama bir yandan da hepimiz İzmir'in potansiyel deprem senaryolarını konuşalım. İzmir'i depreme dirençli hale getirmek, depreme dirençli bir kent yaratmak için her birimizin kendi ilçesinde, kendi bölgesinde yaptığı çalışmaların koordinasyonu çok büyük önem taşıyor. Toplam yirmi bin kapasiteli bir e, imkan sağlıyor. Şimdi burada bir küçük parantez, e, deprem bölgesine gönderdiğimiz konteynerlerin oradaki ihtiyaç bittikten sonra buraya alıp depolayacağız ve bu barınma alanlarında acil e, montajını yapabilecek bir biçimde e, stoklayacağız. Ama ne olursa olsun yirmi bin rakamı hala İzmir için çok küçük. Toplanma alanlarında da iki bin dört yüz yirmi sekiz alan tespit etmiş durumda arkadaşlar. Bu da çok yetersiz. Yani dört buçuk milyonluk bir şehirde çok daha fazla sayıda toplanma alanına ihtiyaç var. Bir ay içinde barınma alanlarımızın tamamında elektrik, temiz su, pis su ve mobil şarj istasyonu montajlarını yapabilir hale getireceğiz. iki bin dört yüz yirmi sekiz nokta içinde maksimum bir yıl içinde elektrik, temiz su ve mobil şarj istasyonu altyapısını hazırlamayı planlıyoruz. Her biriniz kendi ilçeniz içinde barınma alanı olabilecek yerlerin tespiti, toplanma alanı olabilecek yerlerin tespiti. Bunları çünkü hızlı yapmamız çok anlam taşıyor.
otuz ilçe belediyemiz bünyesinde arama kurtarma takımlarını kurmak, afetlerde itfaiye ile birlikte çalışacak eğitimli insan kaynağını sağlamak, afet bilincini oluşturmak, kurumların afete hazır hale gelmesini sağlamak, en kısa sürede de müdahale bulunma amacımız var. Her ilçe belediyemizde yirmi beş kişiden oluşan ve toplamda yedi yüz elli kişilik bir gönüllü ekibini sağlamak. İlçelerin öncelikle afet risk analizlerini hazırlayarak bununla ilgili önlemler nasıl yaratıcı? Önce risk analizinden.